Ya ben ölüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Anam kocam gitti ya. Kocam. Çekil lan. Kocam gitti lan kocam. Ya bana bir şey oluyor. Efektsiz aura. Hayır. Eksi bin aura gitti ya. Orta çocuğu. Seviyorum. Geldim geldim. Geliyorum bak ha. İyi demiş. Evet evet. İyi gidiyorsun. Doğru. Has o ne lan? Bom. Ananı satayım. Sikeceğim amınıza koyayım sizin ananızı. Ya böyle hayatım siktir et böyle sıkıcı ya. Öf. Bıktım böyle hayatım. Aklım benim ya. Angry Birds oynuyorum beyler. Subway Surf. Gemiz as. Ala bunlar şey oynuyor ya. Abla o ne lan? Gelem amına koyayım amına şey pompa şey siktim ki ya. Öldürer. Anam hastalanmışım ya. Ha, kamera diyor mu? Çok iyi gidiyorsun be. Doğru. Bak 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 bak. Oğlum kamera baksana. Oğlum sus be. Bir şeye bakalım. İşe bakalım. Doğru ya, haklısın. Bakın boş işlerle uğraşmayacağım. Oh my god. Eh, bro. Okay bro. Lan multiverse evren sik. Ya bu güzel günler gitti amına koyayım insanlar işte. Beyler gidiyoruz. Dın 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 dın. Hadi hadi hadi. As şimdi gideceğiz şimdi sikeceğim çocukları. Tamam bazı kamera piyu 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 geberin. Ya bismillah. Sen nesin lan? Ana gözüm sıktı. Gözüm batıyor. Batıyor batıyor. Hoş, hoş, hoş geldin be ya cehenneme. Gel lan buraya. Al. Bu sana nasıl götüne girsin. Al. Ya. Abla teşekkür ederim. Bizi sıkıyordu. Al. Teşekkürler. Hadi bakalım hastayım biraz. Geliyorum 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 geliyorum. Şu sıktım sizi. Bu sana, bu sana, bu sana, bu sana, sana. Beğendiniz mi yemeğinizi? Çok teşekkür ederim abla. Hadi gel gidelim. Hiçbir şey değil. Anam, ciao. Gel lan buraya. Ohahaha. Has sikti bizi. Gel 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 gel. Bu ne lan? Ben gideyim bay bay.
Gelin lan buraya. Gel lan buraya oğlum. Siz beni kaşındırdınız. Ya abla bize neden saldırıyorsun? Ha oldu bunlar. Ha? Ya ben kullanıyorum bunu işte, anladın mı? Ya he anladım. Anlaştı. İyisin. O ne lan? Dom dom dom. Az profesör yakışıyor değil mi amına? Aa, abi beni neden patlattın? Hı, o sen bana niye saldırıyorsun? Gerizekalı mısın lan sen? Ha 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 geber amına koyayım, sikimde değil. Geber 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 geber. Yok adam olacaksın. Yok ya hoş geldin be ya. Geber lan bunlar. As. Cehennemli yol ekspresi. Biz her insanı cehenneme göndeririz. Has. Ben seni cehenneme göndeririz oğlum. Sen cennetlik adamsın. Abi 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 abi. Seni siktim lan. Gel lan buraya. Amına koydum. O ne lan? Aa aa aa. Kötü. As. O ne lan? Görünüşe göre burada bir bok kaynatıyorsun ama senin bokunu temizlemeye geldim. Sağ. Kardeş bıkırmına bulaşamazsın. Ha, buradan kaçalım bari. Yok ya. Sen kaçacaksın biz savaşmayacağız değil mi? Adam ol. Ha, benim bir planım var. Aptallar. Ne olduğunu sikimde olmayacak. Ama var mı? Planım var benim. O zaman planını sikerim seni. Siktim lan oradan. Seni şimdi nasıl öldüreceğiz? Aa. Profesör için savaştım amına koyayım. Bu işi sikeceğim öylesine.